Adise Baba.
Güneşli bir günde Alice ve ablası dolaşmak için kırlara çıkmış. Ablası kitap okuduğu için Alice'in çok canı sıkılıyormuş. Ne yapsam diye düşünüyormuş. O sırada yanından beyaz bir tavşan geçmiş. Tavşan kendi kendine söyleniyormuş. Alice şaşkınlıktan dona kalmış. Çünkü daha önce hiç konuşan bir tavşan görmemiş. Tavşan cebinden bir saat çıkartıp baktıktan sonra telaşla "Eyvah eyvah, eyvah çok geç kalacağım" diye söylenmiş. Alice gördüklerinden çok etkilenmiş. Neler olduğunu anlamak için merak içinde tavşanın peşine düşmüş. Tavşan bir ağacın kovuğuna dalmış. Alice de tavşanı izleyerek aynı delikten içeri girmiş. Bir anda kendini bir kuyudan aşağıya düşerken bulmuş. Kuyu çok derinmiş ve Alice yavaşça düşmeye devam ediyormuş. Küçük kız düşerken duvarlarda tablolar, raflar, küçük dolaplar görmüş. Alice'in bu serüveni öyle uzun sürmüş ki sanki dünyayı dolaşıyor gibiymiş. Sonunda yumuşak bir yere düşüvermiş. Önünde uzun bir koridor varmış. Alice ayağa kalkarak koridorda ilerlemeye başlamış. Koridor boyunca kilitli pek çok kapı görmüş. Üstelik tavşan da ortadan kaybolmuş. Alice buradan çıkamayacağını düşünerek korkuya kapılmış. O sırada yanındaki üç ayaklı küçük bir masanın üzerinde küçük altın bir anahtar görmüş. Anahtarı alarak bütün kapıları tek tek denemiş. Ama anahtar kapıların kilitlerine göre çok küçükmüş. Alice üzüntüyle etrafına bakınırken perdenin arkasında başka bir küçük kapı olduğunu fark etmiş. Anahtarı kapının kilidine sokunca kapı hemen açılmış. Alice kapının açılmasına çok sevinmiş. Küçük kapının dışında çok güzel bir bahçe bulunuyormuş. Ama kapıdan geçemediği için Alice dışarı çıkamamış. Odadaki masaya geri döndüğünde üzerinde "Beni iç" yazılı şişeyi fark etmiş. Alice şişeyi alıp içindekini içmeye başlamış. Şişenin içindeki sıvıyı içtikçe küçülüyormuş. Yeterince küçüldükten sonra artık kapıdan geçebileceğini düşünmüş. Ne var ki anahtarı almak için döndüğünde masaya ulaşamayacak kadar küçüldüğünü fark etmiş. Üzüntüden ağlamaya başlamış. O sırada yerde bir kek görmüş. Kekin üzerinde "Beni ye" yazıyormuş. Alice merakla kekten bir ısırık almış.
Aynı anda tekrar büyümeye başlamış. Artık anahtarı alabiliyormuş ama şimdi de kapıdan geçemeyecek kadar büyükmüş. Alice'in artık gücü tükenmiş. Ümitsizce yeniden ağlamaya başlamış. Gözlerinden akan iri damlalar büyük bir su birikintisi oluşturmuş. Su birikintisi koridorun sonuna kadar ulaşıyormuş. Beyaz tavşan birden Alice'in önünden hızlıca geçmiş. Alice seslenmiş.
Bayım, bir dakika durun. Bana yardım edin.
Tavşan Alice'e bakmadan hızla uzaklaşmış. Koşarken eldivenini ve yelpazesini düşürmüş. Alice tavşanın düşürmüş olduğu eşyaları yerden almış ve yelpazeyi birkaç kez salladığında tekrar küçülmeye başlamış. O sırada ayağa kayan küçük kız su birikintisinin içine düşüvermiş. Alice ve suyun içinde yüzen çeşit çeşit hayvanlar hep birlikte kıyıya doğru sürüklenmeye başlamışlar. Kıyıya vardıklarında hepsi sırılsıklam olmuş. Alice o sırada tavşanı tekrar görmüş. Tavşan da bu kez onu hizmetçisi sanmış. Ondan evine giderek eldivenlerini ve yelpazesini getirmesini istemiş. Alice tavşanın ormandaki evine gitmiş. İçeri girdiğinde tavşanın eldivenlerini ve yelpazesini hemen bulmuş. O sırada masanın üzerinde bir şişe daha görmüş. Şişeye uzanmış. Bunu içersem belki normal boyuma ulaşabilirim diye düşünmüş. Şişeyi alıp içindekini bir yudumda içmiş. Birden o kadar büyümüş ki evin içinde kıpırdayamaz olmuş.
Ben şimdi ne yapacağım? Buradan nasıl çıkacağım?
Bu arada tavşan dışarıda sabırsızca Alice'i bekliyormuş. Alice'den korkan hayvanlar yerden topladıkları taşları camdan içeri fırlatmaya başlamışlar. Alice'in yanına düşen taşlar küçük birer pastaya dönüşmüşler. Alice bu pastaları yerden alıp yemeye başlayınca küçülerek evden çıkmayı başarmış. Ne yazık ki bu sefer de çok fazla küçülmüş. Zavallı Alice ormandaki bitkilerin arasında kaybolmuş. Tekrar normal boyuna dönebilmek için ne yapılabileceğini düşünmeye başlamış. Bu sırada uzakta yavru bir köpek görmüş. Köpeği sevmek için yanına çağırınca kendisinin köpeğin yanında küçücük kaldığını fark etmiş.
Ona doğru koşan yavru köpeğin ayakları altında eziliyormuş az daha. Koşarken bir mantara çarpmış. Mantarın üzerinde mavi bir tırtıl varmış. Tırtıla normal boyuna dönebilmek için ne yapabileceğini sormuş. Tırtıl bilge bir tavırla cevap vermiş. Benim üzerinde durduğum mantarın bir tarafı seni büyütür, bir tarafı küçültür. Alice mantardan küçük bir parça kopararak ağzına atmış. Aynı anda o kadar büyümüş ki ayaklarını göremez olmuş. Küçülebilmek için bu kez de öbür taraftan bir parça yemiş. Mantarın her iki tarafından azar azar yiyerek normal boyuna ulaşmış. Küçülten ve büyülten taraflardan birer parça kopararak yanına almış. Yürümeye devam ederken bir metre yükseklikteki bir evin önüne gelmiş. Fakat içeri girebilmesi için tekrar küçülmesi gerekiyormuş. Yanına aldığı mantar parçalarını yiyerek tekrar küçülmüş. Alice eve girdiğinde kendini bir mutfakta bulmuş. Mutfağın ortasında kucağında bebek olan bir düşes varmış. Yerde ise şişman bir kedi gülerek Alice'e bakıyormuş. Alice ilk kez böyle sırıtan bir kedi görüyormuş. Merakla sormuş.
Kediniz neden böyle gülüyor?
Çünkü bu bir Chester kedisi.
Demiş düşes. Aynı anda kedi görünmez olmuş. O sırada düşesin kollarındaki bebek ağlamaya başlamış. Kadın bebeği Alice'e uzatmış ve
Sen şunu salla ve susturmaya çalış. Ben kraliçeyle kroket oynamaya gidiyorum.
Alice bebeği alarak sallamaya başlamış. Bir anda tekrar ortaya çıkan Chester kedisi yine gülerek Alice'le konuşmuş.
Şapkacı ve Mars tavşanını bulmam gerekiyor. Ama dikkat et, ikisi de delidir.
Chester kedisi bunları söyledikten sonra bir anda gözden kaybolmuş. Alice sinirlenerek kediye bağırmış.
Bu şekilde bir kaybolup bir gözükmeyi bırak artık. Beni şaşırtıyorsun.
Chester kedisi gülümseyerek tekrar ortaya çıkmış.
Peki, ben de yavaş yavaş kaybolurum.
Kuyruğundan başlayarak yavaş yavaş görünmez olmuş. En son ortada gülümseyen yüzü kalmış.
Bir süre sonra Alice evden çıkmış, Mars tavşanının evini bulmuş. Mars tavşanı şapkacıyla birlikte bir ağacın altında çay içiyormuş. Mars tavşanı iki kulağının arasına saman çöpleri koymuş. Alice tavşanın bunları oraya neden koyduğunu anlayamamış. Şapkacının başındaysa bir şapka varmış. İkisinin arasında duran tarla faresi başını masaya koymuş uyuyormuş. Onlar da kollarını farenin üstüne dayayarak onu yastık gibi kullanıyorlarmış. Alice'in geldiğini görünce yer yok diye itiraz etmişler.
Hayır, çok yer var.
Şapkacı Alice'e sormuş.
Bir karga neden çalışma masasına benzer?
Sizce neden?
Bilmem.
Alice, şapkacı ve Mars tavşanının kötü şakalarından ve kabalıklarından çok sıkılmış. Bu katıldığım en aptalca toplantıydı diyerek oradan ayrılmış. Alice yakınındaki bir ağacın gövdesinde bir kapı fark etmiş. Kapıdan içeri girdiğinde altın bir anahtar bulmuş. Bu altın anahtar onu çok güzel bir bahçeye götürecek olan kapıyı açmış. Bahçeye giren Alice gördüklerine çok şaşırmış. Kupa kraliçesinin bahçıvanları bütün beyaz gülleri kırmızıya boyuyorlarmış. Adamların hepsi de iskambil kağıtlarına benziyormuş. Alice merakla beyaz gülleri neden kırmızıya boyadıklarını sormuş. Bahçıvanlardan biri cevap vermiş.
Kraliçe kırmızı güller istiyordu. Bizse yanlışlıkla beyaz güller yetiştirdik. Kraliçe bunu fark ederse hepimizin kafasını uçurur.
Bu sırada kupa kraliçesi bahçeye gelmiş. Yanındaki askerler de iskambil kağıtları şeklindeymiş. Kupa kraliçesi ilk kez gördüğü bu yabancı kızı kroket oynamaya davet etmiş. Alice daha önce hiç böyle bir kroket sahası görmemiş. Kirpiler top, flamingolar kroket sopası olmuşlar. Oyuncular oyunun ortasında kavga etmeye başlamışlar. Kirpileri birbirlerine atıyorlarmış. Kraliçe bu duruma çok kızmış. Birden ayağını yere vurarak öfkeyle bağırmış. Kavga eden tüm oyuncuların kafasını kesin! Birdenbire dava başladı diye bir ses duyulmuş. Herkes mahkeme salonuna doğru koşmaya başlamış. Kraliçenin mutfağından turta çaldığı sanılan kalpli valenin duruşması yapılacakmış.
Kraliçe kalpli valeyi suçüstü yakalayamamış. Bu yüzden de onu cezalandıramamış. Kalpli vale suçu ispatlanıncaya kadar hapse atılmış. Beyaz tavşan elindeki rulo kağıdı açarak okumaya başlamış. Güzel bir yaz günü kupa kraliçemiz nefis turtalar hazırlamıştı. Kalpli vale de bunları çalmıştı. Kral oturduğu yerden bağırmış.
İlk şahidi çağırın.
İlk şahit şapkacıymış. Şapkacı kralın önünde şahitlik yaparken Alice birden büyümeye başlamış. Beyaz tavşan şahitlik yapma sırasının Alice'e geldiğini bildirmiş. Alice bunu duyunca büyüdüğünü unutarak birden ayağa kalkmış. Elbisesi jürinin oturduğu banka takılınca bank yere devrilmiş. Bütün jüri üyeleri bir anda kendilerini yerde buluvermiş. Kraliçe Alice'e bütün bildiklerini anlat demiş. Ben bir şey bilmiyorum diye cevap vermiş Alice. Kraliçe öfkeyle bağırmış. Bilmiyor musun? Bunun da kafasını kesin. Alice hiç korkmadan haykırmış.
Sizin emirleriniz umurumda değil. Siz benim kraliçem değilsiniz. Bana hiçbir şey yapamazsınız.
Alice bunları söyler söylemez kral, kraliçe ve tüm oyun kartları Alice'in üzerine uçuşmaya başlamışlar. Alice bir çığlık atarak onları yakalamaya çalışmış. Alice'in etrafında kartlardan bir girdap oluşmuş. Alice girdabın içinde havalanmış ve bir anda kendini tekrar kırda bulmuş. Çevresinde yapraklar uçuşuyormuş. Ablası Alice'e seslenmiş.
Alice, hadi uyan artık.
Alice uyandığında bütün yaşadıklarının bir rüya olduğunu anlamış.
Oh be! Hepsi rüyaymış. Ama çok değişik bir rüya. Dur bak abla sana da anlatayım. Beyaz bir tavşan
Adise Baba.